O şeyi de göster. Kurbağa yavrularını da göster. Gel gel. Bu taraftan böyle gel. Arkadaşlar merhabalar. Köyümün arazisinde geziyorum. E, Alibeyli Mahallesi ile Tepeköy Mahallesi arasında bir üç kilometre mesafe var. Onun arasında bir oluk var. Bu oluğa kuru oluk deriz. Eskiden su çok az akardı. O yüzden ismi kuru oluk. Çok hayvan otlattık. Öğlen burada hayvanları yatırırdık. Kendimiz de oturup işte yavan ekmek ne varsa oturup çoluk çocuk köylü arkadaşlarla yerdik. Bakın sonra buraya beton oluk yapıldı. O da iyi değil ama e, kurbağalar da yumurtlamış, yavrulamış. Bakınız kurbağalar. Hepsi de tokmak gibi, tokmak derdik biz bunları küçükken. Bunların hepsi bir iki ay sonra tabi kuşlar yemezse, bunu yiyen hayvan neyse bunlar da kurbağa olacaklar. Ayakları çıkacak, kurbağa olacaklar. Tüm bir tane bakalım. Gel tokmak gel. Hmm. Tuttum bir tane tokmak. Bu işte arkadaşlar. Az ayakları çıkıyor yavaş yavaş. Ayakları çıkıyor. İşte bu kurbağa olacak. Neyse. Sen git oradan gel şöyle. Buranın suyu çok değerlidir arkadaşlar. İnanın harika bir suyu vardır. Hmm. Bak burada her zaman e, benim küçüklüğümde de arkadaşlar değişik bir hayvan vardır. Bak o hayvanı yine yakaladım. Dur. Kamerayı bana ver. Dur şimdi. Ee, bu suda yaşayan ne kadar gözüküyor bilmiyorum güneşten.
Suda yaşayan kertenkele cinsi bir hayvan. Ben bunu ilk gördüğümde arkası balık gibi, e, kuyruğu balık gibi, kendisi kertenkeleye benzeyen elleri olan bir hayvan. Ben bunu ta küçüklüğümde de görmüştüm. Köylülere demiştim böyle böyle, inanmadılar. Bak görüyor musun, suyun içinde bir tane var kertenkele gibi bak. Görüyor musun, yüzüyor bak. Heh. Kertenkele, su kertenkelesi gibi bir şey. Bismillah. Tamam. Üzerimizi kirlemeyelim. Gel. Görebiliyor musun onu? Üç tane var ya. Su kertenkele. Bak o kertenkele bayağı. Hmm. Gel. Su derin, kolumu ıslar. İn bakalım. İn aşağı. Ha, gel. Aşağı indi bak. Su kertenkelesi. Neyse. Onu biraz sonra incelerim hanım. Bu tarafa. Suyun bak, suyun gelip oluşturduğu su ağacına bakın arkadaşlar. Akan suyun aşağıda oluşturduğu bir ağaç gibi bir şey. Yani yukarıdan suyun kökünden gelen bitki tohumlarından ne ise su ağacı gibi bir şey yetişmiş bak. Su ağacı gibi bir şey. Buranın suyu aslında çok azdı. Biraz yükselmiş. İyi. Belki mevsimle de alakalı. İçtikçe içesi gelir bu suyun. İnsan kanmaz. Yani e, hayvanlar da öyleydi eskiden. Hayvanlar olukları bitirirdi. Tertemiz ederdi. O kadar hayvanlar çok su içerdi. Sonra buraları kazdılar, toprak aldılar. Buranın toprağını yola serdiler. Biraz berbat ettiler. Köyüme o, o konuda biraz şeyim. Buraya bir ağaç dikmiştim arkadaşlar. E, greyder gelmiş, ağacı koparmış. Yani koskoca greydere ağaca sahip çıkmamışlar. Bu da köylülerime bir sitemim olsun. Oluğu yapmışlar. Bakın oluğun başı biraz daha yaklaş buraya. Şu beton atışa bak. Böyle beton attım arkadaşlar bunu. Buna bak. Hiç insan olmayan yerde şu beton haline bak. Yani rezillik. Oraya da kum dökmüşler bir iş yapar gibi doğanın ortasına. Boştan kumu, bir kamyon kumu dökmüş gitmiş adam. Doğaya sahip çıkan yok. Buraları toprak aldılar, böyle bıraktılar gittiler. Bakınız. Hiç. Toprak alıyorsun madem burayı düzelt kardeşim.
Burayı düzelt. Burası köyün hayvanlarının sula, su içtiği bir yer. Yapmamışlar. Evet arkadaşlar. Çal köyünün Kapıllı, Tepeköy ve Alibeyli Mahallesi'nin arasındaki eskiden hayvanların eylek yeri olan, öğlenleyin hayvanların su içip yattığı, davar, koyun, keçi, inek, öküz hepsinin yattığı bir eylekti burası. Buranın ismi Kuruoluk'tu. Şimdi tabi hayvan pek olmadığı için hayvan gelmiyor. E, insanlar da pek uğramıyor. Yol üzeri. Ama birkaç bira şişesi var etrafta. Yani kafa çekmeye gelenler var, üzgünüm. İşte avcılar mavcılar geliyor. Avcılara da karşıyım. Buralarda av yapıyorlar. Buraların tavşanlarını vuruyorlar. E, kekliklerini öldürüyorlar. Buna da karşıyım, kızıyorum, söylüyorum ama biz dinleyen yok. Bir hafta daha Kastamonu'dayım arkadaşlar. Hepinize güzel günler.